Şadiye Hanım, kızım adet görmüyordu. Ayrıca yoğun olarak akne, sivilce sorunu yaşıyordu. Adet görmüyormuş. Sivilce, akne sorunu yaşıyordu. Hayit seti kullanmaya başladı. Şu an adet görmeye başladı. Ayrıca akne ve sivilceler azalmaya başladı. Çok şükür, Allah razı olsun demiş. Adet görmüyormuş kızı, adet görmeye başlamış. Günümüzde genç bayanlar yanlış besleniyor. Bir, bazıları da bu göbek bölgesi açık geziyor şöyle. Ne diyorlar ona? Açık. Buralarda açık göbekler ortada geziyorlar. Güya sosyete model falan filan. Doğum yapamazsınız, kısırlaşırsınız, tehlikeli. Çocuk yapamaz, anne olamazsınız. Gider yani, rahim yumurtalık gider. Orada göbeğin açık gezersen ne olur? Hiç farkına varmaz. Enfeksiyon, iltihap, mikrop, bakteri, virüs. Bağışıklık sistemi çöker.